Fikret? Fikret? Fikret uyan canım. Canım ne oldu? Rüya mı gördün?
Çok korktum Tahsin.
Geçti canım gel. Gel. Geçti bir tane. Geçti.
Rüyamda bebeğimi görmüşüm. Gördüm. Hastanedeymiş. Kimse yok yanımda. Seni soruyorum, burada diyorlar ama yoksun, göremiyorum. Koridora çıkıyorum. Her yer karanlık. Bütün odaların kapılarını açıp bakıyorum. Yoksun. Bağırıyorum Tahsin Tahsin diye. Bir yerden sesin geliyor, duyuyorum ama ne dediğin anlaşılmıyor. Ben sese doğru koştukça başka taraftan duyuluyor ses. Sonra birden bebeğimi yalnız bıraktım hatırlıyorum. Odama koşuyorum. Bir bakıyorum o da yok yatağında. Çok korkunçtu Tahsin. Çok korktum.
Tamam. Günaydın canım benim. Geçti. Yanındayım. Bebeğimiz de bizimle güvende. Hep yanında olacağım. Seni hiç yalnız bırakmayacağım ben. Hadi şimdi uyu bir tane. Hadi kapat gözlerini. Hadi.
Ben dedim buradaymış. Sabahtan beri seni arıyorum. Cebin de kapalı.
Otursanıza.
Ne oldu yengeyle durumlar?
Anlattı Arif.
Bozulma hemen. Yabancı değil, o da arkadaşımız. E anlat.
Anlatacak bir şey yok.
Oğlum diyorum sana git İstanbul'a. Ben de geleyim seninle hatta. Ben de konuşayım bir daha. Söyleyeyim yengeye böyle böyle diye. İkna edeyim yengeyi.
Fikret döndü.
Deme.
Hı. Dün gece geldi.
Hadi gözün aydın.
O zaman yüzün gülsün oğlum. Ne bu surat? Niye sıkılıyorsun da? Yine kavga etmediniz inşallah.
Hayır, yok canım. Hallettik, evde bir problem yok. İşe güce sıkılıyorum. İlaçlama geç kaldı biraz ondan.
En büyük meseleyi halletmişsin. Gerisini boş ver. Benim de ilaçlama kaldı. Haftaya atacağım inşallah. Dert değil o kadar. İçim rahatladı ya. Sebep oldum diye nasıl üzülüyordum bir bilsen. Oh ya, oh üstümden büyük kalktı.